Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Shadow Fight iki oyununu oynayacağım. Ee, geçenki bölümde bildiğiniz gibi e, bu oyuna ilk girişimizi yapmıştık. E, turnuvalardan dört kişiyi yenmiştik. Şimdi isterseniz tekrar bir bakalım kılıçlarımıza. Bakalım neler gelmiş. Şu an e, bıçak var. Bir de yumruk yüzüğü var bende. Bunlara e, gerek yok şu an. Kalsın yumruk yüzüğü. E, ılgın diyor. Bu imkansız da arkadaşlar. Ilgın olmuş. İsterseniz bir deneyelim ama ama olmayacak gibi. Ee, ne yapalım biz? Level atlamamız lazım. O yüzden e, hemen isterseniz turnuvalardan tekrar başlıyorum. Torn. Turnuvalardan e, devam edip arkadaşlar level atlayıp kılıç almam lazım. Bir sonraki kılıçta Lynx'in adamlarını yenebilirim. Evet, kılıç da, kılıç da iyi. Evet, onun kılıçlarını götürdük. Daha kolay oldu. Oo, bayağı gitti. Bu çok iyi oldu. Bayağı götürdük. Şimdi oyun e, şey tekrar vuruyorum. Hayır. Arkadaşlar kılıcım uzağa uzanma e, uzağa gitmediği için mecbur yakın temastan vurmam lazım. O da çok zor. Şu an bir tekme, tamam, bitti. İlk roundu aldık. Hemen bir dahaki sefer aynısını yapacağım. Tutarsa artık bakacağım. İnşallah tutar. Evet, tuttu. Tekrar. Tekrar yapıyorum. Artık şey yaptı. Koruyor kendini. Hayır. Tekrar. Evet. Oo, bana vurdu o. Oo, bayağı gitti canı. Evet. Şimdi bekliyorum kalkmasını. Evet. Bitireceğim işini, işini şimdi. Bitti. Tamam, bitti. Bunu bitirdik arkadaşlar. Kolaydı. Tamam. Sonraya tıklıyorum. Sonra diyorum. Tamam diyorum. Evet diyorum. Sonra diyorum tekrar. Şimdi kılıç geldi arkadaşlar. Hayır, e, miğfer gelmiş. Bakalım, satın alıyorum hemen. Evet, güzel oldu bu. Hemen şimdi zırhımı alıyorum. Kask aldık zaten. Kılıç bakıyorum. Gelmiş. Bakayım. Aynen öyle. Bu kapalı. Bu açık. Tamam. Evet. işte şimdi Lynx'in adamlarını yenebiliriz. Hemen şuraya tıklıyorum. Öğren diyorum. Tamam. Üste tıklıyorum. Bakalım ne diyor. Kolay diyor. Korumalar. Senin gibi böylesi önemsiz bir yaratık benim için. Evet arkadaşlar, bunu geçelim direkt.
Tuğla. Bakalım yenebilecek miyiz arkadaşlar? Yeneriz ya. Bu seferki kılıçlarımızın iyi olduğunu düşünüyorum. Yalnız çok şekil olmuşuz biz şu an. Zırhla birlikte. Evet. Bir tane daha vuruyorum. Yalnız bu çok... Evet. Çok hareketli. Bir türlü tutturamıyorum. Bir tane vurdu bana. Şimdi... Evet. Bir tane daha vuruyorum. Canı azalmıyor ya. Evet. Şimdi ters döndürüp vurayım bakayım. Hayır, olmadı. Bir tane daha. Son bir tane vurarsam bitti. Bitti. Evet. Vallahi kolay diyor ama yine uğraştırdı bizi ya. Direkt hemen başlıyorum. Hızlıca. Hızlıca iki tane daha vuruyorum. Tamam. Yine bizi vuruyor ama biz daha çok vuruyoruz. Bir tane daha vurarsam bu iş olur. Evet. Bir kere daha. Tamam, bitti. Yine tuğlayı da geçtik ya. Lynx'in iki adamını öldürdük. Şimdi beni nasıl yenebilirsin diyor bana. Daha fazla tamam. İndir diyor. İndirelim bakalım. Yer altını. Evet arkadaşlar, ben bunun inmesini bekliyorum. Sonra tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, yer altını indirdim. Ee, harita indi. Ee, ilerleyen bölümlerde yer altında oynayacak, oynarız sizinle. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada alta bırakacağım Instagram hesabından beni takip ederseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.